Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikte bir sürüşteyiz. Ee, şimdi bugün bir Gimsa tarafına gidiyoruz, Metromall'ün aşağısında. Orada bir küçük çaplı bir bozuk para operasyonumuz var. Onu halledelim. Hem oraya doğru giderken de sizlere bir sürüş çıkartmış olalım. Abi işte skuterdan bildiğiniz üzere memnunuz. Yeni heyecanlar aramıyoruz şu anlık. Gayet F iki Pro ile devam ediyoruz. Keyfimiz yerinde. Kırmızı bak gaz mandalına çektik, sabitleyiciden çıkardık dört kere. Neyse. Hem oraya gidelim hem bir içerik çıkartalım. Havada böyle parçalı bulutlu, yağmur ihtimali varmış. Bakacağız artık yakalanır mıyız yakalanmaz mıyız duruma göre. Şimdilik yakalanmayacağız gibi gözüküyor. Ee, şey sorusu gelmeye başladı. Şu hava kompresörüyle ilgili shorts videosu atmıştım. Onunla ilgili çok sorular gelmeye başladı. Kaç hava basıyorsun, ne kadar şey yapıyorsun diye. Onlara kendimce bildiğim kadarıyla bir şeyler anlatayım dedim. Şimdi abi ben kendim biraz kilo aldık. Yani yetmiş üç yetmiş dört kilolardan yetmiş altı yetmiş yedi kilolara kadar çıktık. Şimdi normalde ben bu skutura elli P S I basıyorum. Ama elli P S I'yi basma sebebim de biraz daha menzilli olsun diye. Zaten yani otuz kilometre falan götürüyor. Ben biraz daha çıksın diye diyorum. Derdimiz bizim menzildi. Ama işte elli P S I basınca da son zamanlarda şöyle bir şey olmaya başladı. Ya aslında hep vardı da ben biraz daha katlanıyordum diyeyim buna. Abi hırpalıyor yani mesela. Mesela burası asfalt ama mesela şurası yamalı bir asfalt. Mesela buralarda abi hırpalıyor. Niye hırpalıyor? Şimdi yani önde bir süspansiyon var evet, ama arkada bir süspansiyonumuz yok. Arkada bir amortisörümüz yok. Arkada bir amortisörümüz olmadığı için de teker ne kadar esnerse o kadar konfor sağlıyorum. E, elli P S I havada bastığım için e, onu da yapamıyorum. E, o da kalmadı şimdi. E, ne olacak? Abi Bu sefer de dedim ki kırk beş P S I'ye düşüreyim. Hani menzilden biraz daha ödün vereceğiz. E verelim abi dedim. Önemli değil dedim. Verelim dedim. Çünkü çok hırpalıyor yani. Mesela öyle yollar çok hırpalıyor. Yani hani abartmayayım da yani dolgu tekere yakın, hani tabii dolgu tekerin yanından geçemez o hırpalamasa da ona yakın bir hırpalama sağlıyor. Ya abi perişan ediyor. Mesela şimdi burada sıkıntı yok. Mesela burası düz. Tek bir asfalt. Ama işte o geçtiğimiz mesela şöyle bir yamadan mesela sesi duydunuz mu bilmiyorum. Hırpalıyor. E ondan dolayı da dedim abi gerek yok. Biz kırk beşe düşürelim. Ya belki uzun bir sürüş yaptığımız zaman o zaman belki ellilere çıkartırız. Ha, fark ediyor mu? Fark ediyor şimdi elli P S I'da şimdi menzil açısından güzel. Hızlanma açısından güzel. Bir sorun, bir sıkıntı yapmıyor. Bu gene ağlıyor her seferinde ya. otuz ikiyi geçince ağlamaya başlıyor yani. Şu ağlama huyu da olmasa güzel aslında yani. Buradan sola dönelim. Temiz, temiz, güzel. İşte bir de soruyorlar işte nasıl hava basabilirim? Abi şöyle diyeyim, ben benzinliklerde hava basamadım. Basamıyorum teker küçük olduğu için. Kendi aracımın bir araç çakmaklığı vardı. Çakmaklığa takılan bir kompresör vardı. Onunla yapıyordum. Bir tane de küçük eski shorts videolarımda da var. Hava basınç ölçer bir cihaz vardı. Onunla da kontrol ediyordum. Ama o biraz zahmetli bir süreçti. Sonra şimdi Xiaomi'nin de kompresörünü almak istiyordum. Hani arkamız temiz. Xiaomi'nin de hava kompresörünü almak istiyordum ama şimdi bir tane daha kompresörüm var diyordum. Hani boş yere para vermeyeyim diyordum. Şimdi iki tane kompresör olacak. Hadi birini kullanacağım, birini kullanmayacağım derken artık bizim öbür çakmaklıktaki eski kompresörümüz bozuldu. O bozulunca da bana bir bahane oldu. Şimdi dedim alabilirim. Gittim Xiaomi'nin hava kompresörünü aldım. Bunu aldığımda bin beş yüz T L'ydi. Ki hakikaten en uygun zamanda aldım, öyle diyeyim yani. Şu anda o fiyatları bulmanız zor. Birazcık. Gittim onu buldum. Onu aldım. Onu şimdi hem arabama kullanıyorum. Hem işte atıyorum. Ya zaten scooter'a kullanıyorum. Arabaya da iyi oldu. Ya güzel, tatlı bir şekilde kullanabiliyorum. Ya işe yarıyor mu? Yarıyor mesela. Scooter'ı abi yani şöyle diyeyim. Önler kaça düşmüştü? kırk beş P S I'ye düştü. Taktım elliye getirmesi belki iki saniye sürmüştür. Öyle diyeyim. Yani o short videosuna gözüküyor. Şaşırdım yani hatta ben de böyle bir on saniye falan gider gözüyle bakıyordum. Yok abi dırrrr etti pıt bitti. Finito dedi yani. Abi doldurdum dedi ben seni al devam et dedi. E dedim ben de tamam müteşekkirim dedim. Yapmaya devam ettik.
Şimdi size de şöyle diyeyim. Siz şimdi scooter'ınıza havanı kaç basacaksınız? Onu nasıl yapacaksınız? Bu şekilde devam ettik. Bunu anlattık. Ama şimdi her scooter'ın da hava şeyi farklı mesela. Bu lastikte elli beş, maksimum elli beş P S I'ye kadar basabilirsin diyor. Ama Segway'de yanlış hatırlamıyorsam kırk iki veya kırk iki ile kırk sekiz arası ideal diyor yanlış hatırlamıyorsam. Hani bu öyle basabilirsin de ben şimdi önlü arkada kırk beş yapmayı düşünüyorum. Buralar ıslanmış ya. Buralar niye ıslanmış? Biraz da şu çimleri sulamışlar. Ee, bunu diyor ben bir kırk beşe çekmeyi düşünüyorum. Şu anda yapamadım. Yine üşengeçlik diyelim. Yani hakikaten üşengeçim. Maalesef ki. Ondan dolayı yapmadık ama bir, birkaç güne bunu da yaparım. Mesela işte lastiğe soruyorlar. Lastik nasıl falan filan. Hatta o gün demeyeyim de hani hiç video çekmedim. Bir Elvankent tarafına gittim. Skuterla canım sıkıldı. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Aldık başımızı gittik yani. Daha öyle diyeyim yani. Elvankent'e kadar gittik. Orada bir tane Navi N altmış beş vardı mesela. Abi yok, otuz iki ile yirmi beş arasındaki farkı orada net hissettim yani. Fırlayıp gidiyor. Mesela yokuş yukarı fark açı açı çıkıyor. O yirmi beşe çakılı kaldı. O beş yüz watt, bu dört yüz elli watt zaten de. Ama yani şöyle diyeyim. Her türlü Segway Navi'ye vurur yani. Onu gördüm. Şuradan devam edeyim. Şurada kalalım. Yani her türlü Segway abi Navi N altmış beşe vurur. Hani menzil açısından bilmiyorum ama hız açısından, dayanıklılık açısından, konfor açısından falan vurur yani. İşte onunla gidiyorduk. Öyle yol üstü bir iki üç dakika konuştuk, sohbet ettik. Ee, dedi hiç lastiğini patlattın mı dedim. Valla dedim dokuz yüz elli kilometreye yaklaştı scooter. Lastik hiç patlatmadım dedim. Ha dedim belki de patladı. Ha dedim. Hani bunu diyorum ya videolarda. Dedim ki belki de patladı ama benim haberim yok. O nasıl oluyor dedi. Ya dedim şimdi bu lastiğin içinde bir jel tabakası var dedim. İşte atıyorum ya büyük delikler değil tabii bu. İşte küçük bir çivi girdi, bir diken girdi, bir tel girdi falan. Abi çıkart veya kendi çıkarsa jel oraya giriyor, dolduruyor. Yola devam dedim. Ha dedim hani iki kere patlattım falan filan dedi. Dedi bunların lastiği patlayınca da bayağı bir bayağı bir sorun sıkıntı oluyor dedi. Ya çünkü bunlar bisiklet lastiği gibi değil mesela. Ben çocukken falan bisiklet lastiğiyle falan çok değiştim, yama yapardım. Abi yok ya, bisiklet lastiği geniş. Esneme payı falan yüksek. Ama bunda zaten teker küçücük abi, on inç. Ya neyini esneteceksin de neyini çıkartacaksın?
Hani o yüzden şey yapamadık. Dedim iyi ki, yani zaten Segway'i almamın en büyük sebeplerinden biri de bildiğiniz üzere neydi abi? Bizim lastiklerimizdi. Ben lastiklerden, dolgu tekerden çok çektiğim için havalı bir lastik ama çok dayanıklı bir lastik istiyordum. Onu da sağ olsun ah, şuradan işte kötü oldu. Onu da sağ olsun Segway bizim hizmetimize sundu. Hanımefendiyi de korkuttu gibi. Şuradan da karşıya geçelim. Heh. Şurada yayınımı, yayınımızı diyorum, içeriğimizi sonlandırırız. Şuraya çekelim, şurada sonlandıralım içeriğimizi. Yani bugün de kendimce, kendi yaptığım şekilde size bir şeyler anlatmaya çalıştım. Ee, kanala abone olursanız sevinirim. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.